Bu müteahhit tarafından alınmış ruhsatlar, inşaat izinleri. Nesi var nesi yok mercek altına başkan.
Başladıkları son elli binanın ruhsatı yok.
Anlamadım. Ya kardeşim bu binalar buraya nasıl dikiliyor o zaman? Dikiliyorsa, dikiliyorsa sen burada neci?
Bize de soran yok Sayın Valim. Evet, saçma ama öyle. Önce git ormanı yak, sonra bul adamını. Yaktığın bölgeyi orman alanından çıkar, sonra imara aç diye yukarıdan bastır Allah bastır. Telefonlar hiç susmasın. Arayan arayana. Baskı üstüne baskı.
Kimler bunlar başkan? Kimler ya? Kimler ya?
Kimleri ararsanız, il teşkilatından parti merkezine kadar.
Başkan burada insanlar ölüyor ya. İnsanlar eceliyle, görevi başında, namusuyla ya da namussuzca. Öyle ya da böyle ölüyor bu insanlar. Peki bu ölenler gittikleri yerde kime hesap veriyorlar dersin? Parti başkanlarına mı? Bırak Allah'ını seversen başkan ya. Bırak ya. Bırak Allah'ını seversen. Bırak.